Beş atlısı bir de gidip utanmadan Dünya Bankası'nın yatırım sigortası birimi MİGA'ya siyasi risk sigortası yaptırmışlar. Sigortada tarif edilen siyasi risklerden bir de kamulaştırma. Yeni gelen hükümet kamulaştırmaya başvurmasın diye bu yola başvurmuşlar. Yolsuzluğu da sigortalamak mümkünmüş, onu da gördük. Pes, pes. İstediğiniz sigortayı yaptırın, bizim için hiç fark etmez. İktidara geldiğimizde ihalelerdeki usulsüzlükleri, sözleşmelerdeki hukuka aykırılıkları birer birer tespit edeceğiz. Ve uluslararası hukuku kullanıp gerekirse tek taraflı olarak feshedeceğiz.
Meral Hanım da aynısını söyledi. Yani Kemal Kılıçdaroğlu gibi biz de gelince hesabını soracağız dedi. Yolsuzluğu sigortalıyorlar dedi Murat. Enteresan bir cümle sarf etti.
Şimdi bu aslında uluslararası hukukta değil mi? Bunun böyle bir şeyi var. Yani böyle bir...
Küçük bir parantez açayım. Çok taraflı Yatırım Garanti Ajansı MİGA, Meral Hanım'ın bahsettiği. Ona göre de hemen parantezi kapatacağım.
Tabii tabii Çiğdem.
Eğer bu tip projelerde şirketler uluslararası bir bankadan finansman sağlamışlarsa sigorta ettirebiliyorlar.
Şimdi burada gerek Kemal Kılıçdaroğlu'nun gerek Meral Akşener'in söylediği bütün şeyleri, her şeyi kamulaştıracağız falan değil. Sadece bu tür şaibeli, çok tartışmalı projeleri incelemeye alacağız diyorlar. Gerekirse de kamulaştıracağız diyorlar. Şimdi ben burada tabii benim aklıma şu soru da geliyor. Hem bunlara hani bu şekilde ödeme yapılacak, bir de kamulaştırma ödemesi mi yapılacak falan diye sorular da benim aklıma geliyor. Fakat Doğan, burada çok enteresan bir şey var. Biz bunları tartışınca hemen işte troll orduları, bilmem neler filan, siz işte memlekete çivi çakılmasına karşı mısınız?
Olur mu öyle şey?
Bu geliyor. Böyle bir şey yok.
Biz başka bir şey tartışıyoruz.
Bakın şu hani dünya AK Parti iktidarıyla başlamadı malum. Bu köprünün ilk defa ben hani bu Çanakkale Köprüsü diye bir şeyin gerekli olduğunu bundan 25 küsur yıl önce zamanın Bayındırlık ve İskan Bakanı Onur Kumbaracıbaşı'dan öğrendim.
Rahmetli Onur Kumbaracıbaşı tabii.
Bunun da haberlerini yaptık hatta, yani
Evet. Yaptık. Birlikte yaptık.
Tabii.
manşetlere çıkardık.
Evet. Evet.
Yani bu hani aklımıza geldi şimdi de yapalım bir proje değil. Şimdi yap işlet devret şeylerinin en güçlü argüman işte daha çabuk bitiyor bu projeler. Doğru, daha çabuk bitiyor da nasıl daha çabuk bitiyor? Yani bu uygulanan şekliyle, bu şekliyle gerçekten müthiş bir kaynak israfı, vatandaşın vergilerinin çarçur edilmesi, bunlar söz konusu. Bizim, yani bizlerin, bunu eleştirenlerin karşı olduğu bu. Yoksa niye köprü yapılıyor değil. Evet, oraya köprünün
Hayır tabii ki.
Hayır bir de, ama arada o zaman şunu sorayım ben size ya da bir fikir yürütme olarak.
çok daha önce yapılması gerekiyordu.
Şimdi dediniz ya hani fizibilite yapılıyor, onun için 45 bin araç. Yani demek ki bunu döndürmek için kim yaparsa yapsın değil mi? Bir maliyeti 3,1 milyar dolara mal olmuş.
Bu işte Limak'ın yaptığı, kendileri verdikleri rakam 2.2 milyar dolar kredi. Yani buna mal olmuş. Bu ne kadar zamanda kendini çeviriyor? İşte 45 bin araç geçerse bilmem. Fakat şimdi şunu demek istiyorum. Buradan geçecek 45 bin araç yok ise demek ki bu feasible proje değil diye
Evet.
Ya kesinlikle değil.
düşünmez misin? Onu diyorum.
Şimdi senin de
Yani demek ki hani belki hep yapalım diye düşündük ama Türkiye'nin böyle bir potansiyeli yoksa bu kadar araç
Yani
hayır
Nevşin
geçecek. O zaman yapmamak mı gerekir acaba?
ama bir şey söyleyeyim mi Doğancığım?
feribotla 12 bin civarında geçiyormuş. Ortalaması 12 bin yani.
Ya onu diyorum. Yani bu feasible bir proje değilse niye yapıyoruz? Onu anlamaya çalışıyorum.
Hayır işte bak onu anlatmaya çalışıyorum. Diyorsun ya 3.1 milyar.
Evet.
Ya acaba o yani maliyet muhasebesi nasıl yapıldı? Yüzde kaç karlar koyuldu oraya? Hangi, bir de şu var. Burada bu hak edişler falan var ya, orada büyük şeyler dönüyor. Yani şeffaf değil süreç.
Yani aslında daha ucuza yapılabileceği mi söyleniyor?
Şeffaf olmadığı için bakın başka bir boyutuna da dikkat çekeceğim. Bu otoyollarda falan da karşımıza çıkıyor. Hemen hızlandırılması isteniyor ya, siyasi iktidar diyor ki bir an önce yap.
Bir an önce yap.
Sözleşmelerden de önce yap. Burada yapım kalitesi, inşaat kalitesi, bütün bunlar da ortaya dökülüyor. Ondan sonra milyarları döküyoruz, otoyollar yapıyoruz.
Gayet tabii.
Üçüncü yılda çukurlar açılmaya başlıyor. Şimdi çok boyutlu şey, yani o maliyet hesabı, hani 45 bin araç hesabı acaba doğru mu? Yoksa son derece şişirilmiş hesaplar mı bunlar? Ne bileyim, belki de 15 bin araç kurtar, bilmiyoruz. Süreçler şeffaf değil. Onu söylemeye çalışıyorum. Yoksa tabii ki altyapı yatırılacak. Altyapı yapılmadan bir ülkede kalkınma sağlanabilir mi? Sağlanamaz. Hani ben bunu bir de bir yanım mühendis, o yüzden söylüyorum. Yani burada projelere, altyapı projelerine, yollara, havaalanlarına, limanlara tabii ki ihtiyaç var. Ama bunlar nasıl yapılıyor? Bu maliyetler nasıl bulunuyor? Ne tür kar marjları ya da başka yerlere yapılan ödemeler bunun içine dahil? Bilmiyoruz biz.
Eğer maliyet hesabına göre yapılıyorsa maliyet neye göre belirleniyor?
İşte onu söylemeye çalışıyorum zaten. Yani bunlar ne kadar şişirilmiş maliyetler falan, bunları tam göremiyoruz. Ciddi bir şeffaflık sorunu var ortada.
Şöyle tabii mesela bugün Sayın Cumhurbaşkanı törende dedi ki bütçe kaynaklarıyla bizim zaten yapamayacağımız dedi. Niye? Yani bütçe kaynaklarıyla niye zaten yapılamasın?
Evet. Vergiler var. O kadar şey var.
Hayır bu o zaman izah edilsin ve açıklansın bütçe kaynaklarıyla neden yapılamıyor? Bütçe kaynakları yaparsan bu kaç milyar dolara mal olacak? Uzmanlar diyorlar ki bu kadar yüksek paraya mal olmayacak. Evet, büyük proje, mali hacmi kapasitesi de büyük ama bunun... Ha bugün şöyle bir şey de oldu. Son olarak onu da söyleyeyim.
Yakın zamana kadar milletin, devletin cebinden 5 kuruş çıkmayacak deniyordu. Bu söz çok sık tekrarlanıyordu. Bugün ilk defa yine Sayın Cumhurbaşkanı aradaki farkın şirkete ödeneceğini kürsüden telaffuz etti, söyledi. Bu önemli bir aşamadır. Onu not düşmüş olayım.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bir de Çiğdem,
Artık spekülasyon olmaktan, siz uyduruyorsunuz, spekülasyon yapıyorsunuz olmaktan çıktı bu iş.
Evet. Çıktı.
bir de zaten bir de yükünü az önce dedin ya, niçin yapılmasın? Bize bunu da izah edin.
Evet.
Yükünü zaten yurttaş çekiyor. Yani işte Japonların açıkladığı rakama göre Osman Gazi Köprüsü 1,5 milyar dolarlık bir maliyete mal olmuş. Yani baktığında biz zaten yurttaş olarak bütün bunların üzerimizde şeyi var. Geçmediğimiz köprünün parasını ödüyoruz. Zaten bizden çıkıyor bu para. Yani iktidardan çıkmıyor ki, bu milletin parası.
Evet.
Yani niye olmasın, niye yapılmasın? Deniz, sana geleceğim. Bu Meral Hanım'ın söylediği sigorta işi. Geçen programlarda biz bazı müteahhitlerin Kemal Bey'le görüşmek için hani gittiğini, randevu talebinde bulunduğunu söylemiştik. Özellikle Murat o kulis bilgisini vermişti. Daha doğrusu buna yalanlanmadı.
Bugüne kadar da yalanlanmış değil yani.
Herhangi bir tekzip de olmadı. Kemal Bey'le bir görüşme olmuş mudur veya bir sıcak temastan sonra mı bu müteahhitler, bu isimler sigortalamaya başladılar, kamulaştırmaya karşı?
Yok hayır, benim duyduğum kadarıyla bu kamuya açık açıklamalardan sonra oldu. Yani hatta Cumhurbaşkanı dedi ya, uluslararası tahkim diye bir şey var. Söke söke alırlar diye.
Söke söke alırlar dedi.
O tartışmalardan sonra bu önlemi almaya karar verdiler. Tabii bu tartışmalı bir konu. Yani uluslararası hukuk açısından şirketlerin de hani hakkını ihlal edemezsiniz ama proje bağımsız denetçiler tarafından denetlenir. Fahiş bir fiyatla yapılmışsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti haklı bulunabilir ve böyle bir sigorta şeyi geçerli olmayabilir. Yani burada Çiğdem'in söylediği şeyler önemli. Yani gerçekten bu proje bu kadar mı ederdi? Bu kadar mı maliyetliydi? Daha ucuz, yani 2,5 milyar dolar ödenmiş bir projeyi siz 1,5 milyara yapabileceğinizi kanıtlarsanız o aradaki 1 milyarı kurtarabilirsiniz yani.
İşte Japonlar Osman Gazi için söylüyor bu rakamı.
Aynı noktaya dönüyoruz. O maliyeti biz neye göre hesaplıyoruz?
İşte ama hani mahkemelik olursa uluslararası tahkim vesaire bunların hepsine bakacaklardır yani.
Aynı şeyleri söylüyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti size ne kadar ödeme yaptı? Siz bu inşaatı ne kadara mal ettiniz?
Evet.
Bu arada bir uçurum varsa, büyük bir kar varsa bunu elbette ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi hakkını, hukukunu savunmak zorundadır. Kazıklanmışsa o kazığın Bir şekilde en azından hani normal bir standartlara fiyatların çekilmesi için hukuki mücadele verebilir. Yani
Bunun şöyle bir faydası olur. En azından halktan saklanan bu imtiyaz sözleşmelerindeki ilgili maddelerin nasıl kaleme alındığını, şirketlere ne tür haklar sağlandığını bizler de kamuoyu da öğrenmiş olur.
tabii. Tabii.